Ana haberin yavaş yavaş sonuna geliyoruz ama bu haberi özellikle bugün sizlere aktarmak, tarihe bir not düşmek istedim. Biz hani tüm bunları konuşuyoruz ya. Bakın Aydın'daki bir okulda ilkokul öğrencileri için gündem ne?
Bugün oruçları en çok tutanların ödül günü.
Öğrenciler arasında oruç tutma yarışması düzenlendi. En çok oruç tutanlara ödül verildi.
Maddi, manevi, dini ve milli değerlerimize sahip çıkmak için bu etkinliği düzenledik.
Aydın'ın Karacasu ilçesinde ilkokul ve ortaokul öğrencileri bir ay boyunca oruç tutma yarışmasına sokuldu. En fazla oruç tutanlara ödül verileceği söylendi.
Mahallemizde bulunan ortaokul ve ilkokul öğrencilerimize Ramazan'ın başında kim daha fazla oruç tutarsa ödüllendireceğiz demiştik.
Yarışma Alemler Ortaokulu Din Kültürü ve Ahlak Bilgisi Öğretmeni Furkan Hakan BÜYÜKPAMUKÇU koordinesinde düzenlendi.
İnşallah başlangıcı ana sınıfıyla, sonuncuyla okulun en çok oruç tutanıyla yapacak şekilde çağıracağız.
dokuz sınıfta en çok oruç tutan dokuz öğrenciye ödül verildi.
Tek tek ödüllerini takdim edeceğiz inşallah.
Madalyaları da ilçe Milli Eğitim Müdürü taktı.
Bu bir başlangıç olsun. İnşallah diğer ilerleyen zamanlarda yine daha güzel etkinliklerle, daha güzel ödüllerle size daha güzel hizmet etmeye devam edeceğiz diyelim.
Ki bizim gerçek asıl gündemimiz ne derseniz yarın bayram ama yine az şekerli girdiğimiz bayramlar bizim gerçek gündemimiz.